Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün e, alkenlerin reaksiyonları ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Böylece eksik kalan alken konularımızı da tamamlamış olacağız. Birinci sorumuz, e, C N H iki N kapalı formülüne sahip bir organik bileşiğin sıfır virgül iki molünün tamamen yanması ile on sekiz gram su oluşuyor. Yanan alken kaç karbonludur demiş. E, ne yapacağım? E, genel formüle uygun olarak bir yanma tepkimesi yazacağım. C N H iki N artı oksijen eşittir e, N karbondioksit artı H iki O eşitlersek şurası da N olur. Oksijeni sayarsak iki N burada, N de burada, üç N bölü iki. Şimdi genel formülünü yazdık. E, biz bu formülden hareket ettiğimiz zaman bu formül bize şunu söylüyor. bir mol yandığında N mol e, su oluşuyormuş. Peki on sekiz gram su oluşuyor demiş. E, on sekiz gram aslında şunu vermemiz gerekiyordu. Oksijen on altı. E, on sekiz gram bir moldür değil mi su için? Yani e, bu sıfır virgül iki mol yandığında bir mol su oluşmuş. E, buradan bir orantı olarak düşündüğümüzde n'i bulabiliriz. N eşittir bir bölü sıfır virgül iki, o da eşittir beş olur. Yani C N H iki N'de yerine yazarsak C beş H sekiz buluruz. Yanan alken kaç karbonludur demiş. beş karbonludur. Diğer sorumuza bakıyoruz. sıfır virgül iki molü yakıldığında on virgül sekiz gram su oluşturan sikloalkadien demiş. Molekül kütlesi nedir? Şimdi ilk yapacağımız şey sikloalkadien nasıl yazılır? Yani bu şöyle bir şey. Yani temsil olarak gösteriyorum. Kaç karbonlu olduğunu bilmeden rastgele yazıyor, yazıyorum. Bir e, sikloalken olacak. Bir tane daha bağ olacak. Yani iki tane çift bağ içeren e, alkadien olacak. E, o zaman genel formülünü yazarsak C N H iki N dediğimde alken olmuş oldu. E, eksi iki dediğimde sikloalken olmuş oldu. E, bir bağ daha var. O zaman eksi dört demem gerekir. Artı oksijen eşittir N karbondioksit artı suyun başına şimdi ne gelecek? N eksi iki gelirse çarptığımda iki N eksi dört olur. Şimdi ben e, su ile ilgileniyorum. O yüzden oksijeni önemsemiyorum. E, sıfır virgül iki molü yandığında demiş on nokta sekiz gram su. Hemen bulalım. on nokta sekiz gram bölü on sekiz suyun mol kütlesi. E, buradan sıfır virgül altı mol bulduk.
Yani şu tepkime bana ne söylüyor? Diyor ki bir mol yandığında N eksi iki mol H iki O oluşuyor. E, sıfır virgül iki molü yandığında sıfır virgül altı mol oluşuyormuş. Onu biz bulduk biraz önce. Buradan N'i bulacağız. E, sıfır virgül iki N eksi sıfır virgül dört eşittir sıfır virgül altıdan. E, şu işlemi yaparsak sıfır virgül iki N eşittir e, bir olur. N eşittir beş olur. N beş ise C N H iki N eksi dörtte yerine koyarsak C beş H iki katı on, dört eksi altı. Bunun nesini istemiş? Mol kütlesi nedir demiş. O zaman beş çarpı on iki artı altı çarpı bir topladığımızda sanırım altmış altı yapıyor. Bir daha kontrol edin isterseniz. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar sıkça karşılaştığımız soru tipleri. Şimdi bu soruyu isterseniz kendinizi denemek için siz yapın. Sonra birlikte devam edelim. yirmi bir gram alkene hidrojen katılması sonucu yirmi iki gram alkan elde edildiğine göre diyor. Bu alkenle ilgili bir şeyler vermiş bize. İşte hangisi yanlıştır demiş. Şimdi önce söylediği tepkimeyi yazmam gerekir. Bu tepkimeyi nasıl yazacağım? yirmi bir e, bir alken yazacağım. Temsili bir alken. C N H iki N o zaman. Bu bir molle doyuyor. C N H iki N artı iki oluyor. Şimdi şurası yirmi bir grammış. Doyduğunda ne oluyormuş? yirmi iki gram oluyormuş. E buradan ben e, hidrojeni bulabilirim. Demek ki bir gram hidrojen kullanılmış. E bir gram hidrojen kaç moldür? bir bölü ikiden sıfır virgül beş moldür. Demek ki şimdi tepkime bana ne diyor? bir molle, şurası bir tabii, bir mol e, hidrojenle doyuyor bir mol alken. E, o zaman sıfır virgül beş molle doyduğuna göre şurasının da sıfır virgül beş mol olduğunu şu geçişten bulabilirim. Yani sıfır virgül beş mol e, alken yirmi bir gramsa bir mol alken kaç gramdır? X eşittir kırk iki gram. Peki bunun e, formülden bulalım. C N H iki N eşittir kırk iki. E, on iki N artı iki N. Burada mol kütlelerini yerine koyuyorum. Tabii onları yine vermeyi unutmuşum. on iki hidrojen bir yerine koyduğumda kırk ikiye eşitlediğimde N eşittir üç buluyorum. Yani benim alkenim C üç H altıymış. Şimdi soruya geri dönüyorum.
Soruya baktığımda ne? Bir molekülünde toplam dokuz atom vardır. Evet, dokuz atom vardır. üç, altı da burada dokuz. Siklopropan bileşiği ile yapı izomeridir. Şimdi siklopropan nasıl yazılır? Hemen ona bakalım. Şöyle. E, genel formülü C üç H altı. E, aynı o zaman yapı izomeridir. Polimerleşme tepkimesi vermez. E, polimerleşme tepkimesi verir çünkü bu bir alken. Dolayısıyla e, yanlışı arıyorduk. Bolu aradığımız şıkmış. Evet, şimdi dördüncü sorumuza geldik. Aşağıda verilen organik bileşiklerden hangisinin kapalı formülü C N H iki N eksi iki formülüne uymaz demiş. Şimdi e, C N H iki N eksi iki dediğimde, C N H iki N eksi iki dediğimde sikloalkenlerden bahsederim değil mi? Sikloalkenlerin genel formülü veya alkinlerin genel formülü veya alkadienlerin, alkadienlerin genel formülü. Ee, o zaman C N H iki N eksi iki dediğimde şimdi şurada bir e, sikloalken var. Sikloalken C N H iki N eksi iki. E, iki de burada var. Bu C N H iki N eksi dört. Demek ki Adana şıkkı bu formüle uymaz. Beşinci soruya bakıyorum. Alkenler ile ilgili bromlu suyun rengini giderirler demiş. Evet, giderirler. Alkenlerle alkanların ayrıcıdır. Aynı karbon sayılı sikloalkanlar ile yapı izomeridir. Sikloalkanların genel formülü C N H iki N, alkenlerinki de C N H iki N. Bu da doğru. Doymamış hidrokarbonlardır demiş. Evet, doymamış hidrokarbonlardır. Edirne doğru cevap. Evet, bu soru sizin. Hadi bakalım. Bir büten bileşiği ile ilgili. Önce bir büteni yazalım, sonra okuyalım soruları. C H iki çift bağ C H, C H iki, C H üç. Bu bir büten. Ee, yargılarından hangileri doğrudur demiş. Asidik ortamda su katılırsa oluşan ana ürünün adı hidroksibütandır. Hemen katalım bakalım. H O H eşittir. Şöyle yapacağım. Alt tarafta devam edeceğim. Şimdi burada Markovnikov kuralı önemli. Hidrojen, hidrojence zengin atoma, O H diğer atoma bağlanır değil mi? Markovnikov kuralına uygun olarak. O zaman burası C H üç, şurada C H vardı, yani buraya e, O H geldi. Sonra C H iki ve C H üç oldu. Bunu okursak ikide O H var. iki hidroksi Alkan diye okuyorum. Hidroksibütan. Bunu alkol diye de okuruz ama şu anda bunu sormuş. Buna doğru dedik. Peki dört tane yapı izomeri var. Önce bunun bir kapalı formülünü yazayım ben. C dört H sekiz değil mi? Kapalı formülü. dört tane yapı izomerini yazmaya çalışalım birlikte. Şimdi e, yapı izomeri dediğimde bunlar zincir halka olabilir, e, konum izomeri olabilir. Her birine bakacağız. O zaman birincisi bu, buysa mesela C H üç, C, H, çift bağ, C, H, C H üç. Bu iki büten izomer midir? Evet, izomerdir. Bir başkasına bakalım. Mesela şu dört karbonlu C dört yine H sekiz. E, bu da izomerdir. Mesela e, şey yapabiliriz. C H iki, C, C H üç, C H üç. Dallanmış zincir e, izomeri bu şekilde de iki metil propen şeklinde yazabiliriz. Bu da e, izomerlerden bir tanesidir. Yazayım iki metil propen. Bu siklobütan. Bir tane daha izomer bakacağız. Farklı ne yazabiliriz? Mesela şöyle bir izomer yazabiliriz. Toplam yine dört karbonlu olur. C dört H sekiz olur. Metil siklopropan. Metil siklopropan. dört tane izomeri bulduk. sıfır virgül beş molü tamamen yakıldığında iki mol su oluşur. Şimdi bir mol yakıldığında şöyle yapalım. C dört H sekiz artı oksijen eşittir karbondioksit artı su. E, sıfır virgül beş molü yandığında iki mol. O zaman bir mol yandığında dört mol su oluşacak. E, şuraya dört karbon, şurası dört karbonlu. E, dolayısıyla dört mol, bakın hidrojenle çarptığımda sekiz oluşuyor. dört mol su oluşur. Doğrudur. Yani Edirne doğru cevabımız. Gelelim yedinci sorumuza. Evet gençler, bütün enerjimizi toplayalım. Daha bayağı sorumuz var. Yukarıda yarı açık formülü verilen bileşik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bir adlandırmış bunu, bir ad, biz de adlandıralım. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş. Buradan sayarsam bir, iki, üçe geliyor. Demek ki doğru adlandırma bu şekilde. E bunu e, ifade edersek dörtte metil var. dört metil, iki ile üç arasında çift bağ var. O zaman iki penten. Bileşiğimizin adı bu. Hangisi yanlıştır demiş. E, A doğru. Bir molekülde on yedi tane sigma, bir tane pi bağı var demiş. Pi bağı bir tane. Sigmaları sayalım. Şimdi şurada üç tane var. Şu dört. Bu beş. Burada altı. Şu yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. üç burada, üç de burada. altı, on bir, altı daha on yedi. Evet, on yedi tane sigma bağı var. Burada bir tereddüdünüz varsa bu bağları tek tek açıp, yani şunu C, H, H, H bu şekilde açıp tek bağ, tek tek bağları sayabilirsiniz. üç tane S P kare hibritleşmesi yapmış karbon atomu bulunur. Hayır, iki tane S P kare yapmış karbon atomları bunlardır. Dolayısıyla doğru olan burasıdır. Ee, devam edelim. Ee, şu yanlışlıkları da e, bakalım ne anlatıyormuş. Bir brom katıldığında iki üç dibromo dört metil pentan bileşiği elde edilir. Hemen katalım bu bileşiği. C H üç, C H, C H üç. Şu şekilde önce yazalım bileşiği. Sonra brom katıldığında e, brom nereye katılacak? Şuraya katılacak. Bileşiği aynen bu tarafa, yani şu karbonlara katılacak. C H, C H üç, C H, C H, şuralara birer brom geldiğinde bunu adlandıracağız ki bu şekilde olmuş mu? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, ikide ve üçte brom var. Dibromo, dört metil, ana zincir beş karbon, karbonlu pentan diyoruz. Evet, bu doğrudur. E, yandığında karbondioksit ve su çıkar. Bütün hidrokarbonlar yandığında karbondioksit ve su oluşur. Gelelim sekizinci sorumuza. E, bu soruda e, yine bir e, katılma görüyorum. Platin katalizörlüğünde katılma. E, yani bu tepki, yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. İsterseniz bu tepkimeyi yazalım. Burası C H üç, C, şurada bir H vardı. Buraya bir H daha geldi. Şurada bir H vardı. Şuraya bir tane katalım. Şu da şöyle açılı dursun. Katılma tepkimesi gerçekleşir. Evet. E, pi bağ sayısı azalır. Sigma bağ sayısı artar. Doğru. Pi bağ artık yok. İki tane sigma geldi. Bileşikteki kütlece karbon oranı değişmez. E, karbon oranı, bileşiğin kütlesi değişti. iki gram arttı. Yani şöyle e, söyleyelim. Burada e, Buradaki karbonları sayarsak bir, iki, üç, dört karbonlu C dört H sekiz. E, burası C dört H on. Şuradaki mol kütlesini düşünürsek mesela elli altı olur değil mi? elli altıda kırk sekiz gram karbon var. E, yüzde kaçtır dersiniz? Şurada kütlece miktarını bulduğumuzu farz edelim. E, burası elli sekiz gram yapar. elli sekizde kırk sekiz gram karbon varsa yüzde kaç dersiniz? Farklı bir şey bulursunuz. Yani e, kütlece karbon sayısı değişir kesinlikle. Ürünlerdeki tüm karbon atomları S P küp hibritleşmesi yapar demiş. Evet, hepsi sigma bağlı. Polar molekül apolar moleküle dönüşmüştür. Bu bir cis izomerdir bildiğiniz gibi. Cis izomerler polardır. Burada e, düz zincirli bir hidrokarbona dönüşmüş. Yani alkanlara dönüşmüş. Alkanlar apolar yapılardır. Bu da doğrudur. Evet, bir sonraki sorumuz. Dokuzuncu soruya geldik. Biraz dağıldı kağıtlarımız. Evet, hadi bakalım bu soru sizin. Molekülünde Markovnikov kuralına göre hidroklorik asit katılması sonucunda oluşan bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım. Önce kendimiz katalım bunu. C H üç, C H, çift bağ C H iki artı hidroklorik asit. Burada Markovnikov'a uygun olarak katılacak. Dolayısıyla hidrojen, hidrojence zengin atoma, e, klor diğer e, atoma bağlanacak. Şimdi var olanları yazdım. Eklendiğinde şuraya klor, şuraya da hidrojen gelir. Dolayısıyla bu yapıya bakalım. E, dokuzuncu soruda ilk e, şıkta bunu görmüş olduk. Aradığımız yapı bu. Yani iki kloro propan bu, şu hidrojenle C H üçü tamamlamış oluyor. Evet. onuncu sorudayız. Yukarıda verilen X, Y, Z bileşikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. iki penten, bu bileşikleri önce yazalım. C H üç, C H, çift bağ, C H, C H iki, C H üç dersek iki penten yani C beş H on. Genel formülü C N H iki N. İkincisini yazıyorum. Siklopenten. Ee, şu şekilde yazabiliriz. Siklopentan bu. Bir tane çift bağ olduğunda siklopenten yani C beş H sekiz. E, genel formülü ne olur? C N H iki N eksi iki. Alkandan, şey, alkenden iki hidrojen eksik olacak. E, üçüncüyü yazalım. Siklopentadien.
O da yine şöyle bir halkalı yapı ama iki tane çift bağ var. E o zaman bundan iki hidrojen daha eksik olacak. C beş H sekiz genel formülü de C N H iki N eksi dört olacak. Şimdi e, başlayalım e, şıklarımıza bakmaya. X ile Y bileşiklerinin sıfır virgül bir molüne sıfır virgül bir mol brom katılabilir. O zaman bir molüne bir mol brom katılabilir demek istiyor. E, bir tane pi bağı var. Diğerinde de bir tane pi bağı var. Yani X ile Y bir mol e, bromu kabul edebiliyor. İkincisi birer moleküllerindeki hidrojen atom sayıları farklıdır. Evet. on var, sekiz var. Yalnız şunu yanlış yapmışız. Bu altı olacak. Devam edelim. Birer molleri tamamen yakıldığında üçü de eşit mol sayısında karbondioksit oluşturur. Çünkü beş karbonlu her birinden beş mol karbondioksit oluşacaktır. Üçünün de genel formülü C N H iki N'dir. Hayır, yukarıda yazdık. Bu yanlıştır. iki penten siklopentanın izomeridir. Evet, iki penten siklopentanın ikisinin de genel formülü C N H iki N çünkü. Gelelim on birinci sorumuza. Yukarıda yapı formülü verilen e, hidrokarbon bileşiği ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangi, hangileri yanlıştır, şey, hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bir molü tam yanınca yedi mol su oluşur. Şimdi kaç hidrojen kaç karbonlu ona bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bunun genel formülü C yedi H ne olur o zaman? Bir alken olduğuna göre H on dört. yedi mol su oluşur dediğine göre yandığında evet yedi mol su oluşur. Çünkü yedi ile şunu çarptığınızda on dört olur. Ya da genel olarak yazıp eşitleyeceksiniz. C yedi H on dört artı oksijen deyip karbondioksit artı su. Artık bunları pratikleşmek için yedi karbonluysa yedi burası. Şu on dört olacaksa şu suyun başına da yedi gelecek. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hem polar hem de apolar kovalent bağ içerir doğal olarak. Apolar kovalent bağ karbon atomları arasında, polar kovalent bağ karbonla hidrojen atomları arasında içeriyor. bir molüne bir mol hidroklorik asit katılırsa üç kloro iki üç dimetil pentan bileşiği oluşur. Şimdi bu oluşur mu oluşmaz mı bunu katarak bakmak lazım. Aynı e, katılma tepkimesini yazıyorum. Burada C H üç, şurada hidrojen var, şurada C H üç var, şurada C var. E, şu katıldığı yer burası olacak. Şu, çünkü orada hidrojen şey var. E, Şöyle göstereyim. Şöyle, pardon, hidrojen buraya, e, klor da diğer tarafa katılacak. Yani klor buraya, hidrojen de buraya katılacak. Şunu şimdi tamamlayalım. C H iki, C H üç. Şimdi e, en uzun zinciri bulmak lazım. Adlandırma soruyor çünkü. Sanırım şu şekilde uzun bir zincir buldum. Şurada bir C H üç, burada bir C H üç kaldı. Şimdi bunu adlandıralım. E, aynı oluyor mu? Sonra kontrol ederiz. E, bir, iki, üç. Yani üç kloro. E, iki ve e, üçte iki, üç dimetil. Ana zincir bir, iki, üç, dört, beş karbonlu pentan. Evet, adlandırdığımızda kontrol ediyoruz. Arkadaşlar siz kendiniz adlandırın. Size verilen adlandırmaya bakmanız, e, bakmanız sizi yanıltabilir. Fonksiyonel grubu şurasıdır demiş. Çift bağın olduğu yerdir. Çünkü bütün reaksiyonlar orada gerçekleşir. Fonksiyonel grup dediğimiz şey reaksiyonların gerçekleştiği grup. Yani bunu alken yapan grup demektir. Bu da doğru. Doymuş hidrokarbondur. Hayır, doymamış çünkü bir pi bağını görüyoruz. Gelelim on ikinci sorumuza. Ee, bileşiğiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Bromlu suyun rengini giderir. E, alken olduğuna göre buna brom katılabilir. Katılma tepkimesi verir. Evet, pi bağı var. Klor ile verdiği katılma tepkimesi sonucu bir iki dikloroetan bileşiği oluşur. Hemen bakalım. Şöyle klor, bu bir halojen katılması. Dolayısıyla her iki tarafta hidrojenler eşit sayıda. Yani Markovnikov gibi bir endişemiz yok. Klorları şöyle kattık. Okursak bir iki dikloroetan elde etmiş oluruz. Evet, bu doğru. E, sikloalkan ile izomer, e, izomeri, sikloalkan izomeri etandır demiş. Sikloalkan olarak etan diye bir şey yok. Çünkü en küçük e, sikloalkan üç karbonludur değil mi? Propandan başlar. Yani bu yanlış. bir mol hidrojen ile doymuş hale gelir. Evet, bu da doğrudur. Evet, gelelim son sorumuza. Ee, yukarıda verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Ee, katılma tepkimesi olup ana ürün Markovnikov kuralına göre oluşur. Şimdi burada bir alken görüyorum. Yanında hidroklorik asit görüyorum. E, burada bir katılma olacak. Bu katılma Markovnikov'a tabii ki uygun olarak e, yapıldığında C H, C H iki şurada hidrojen zengin olana hidrojen, fakir olana klor eklenecek. Buna ana ürün diyorduk. Markovnikov'a uygun olmayan, yani rastgele e, klorla hidrojeni yer değiştirilmiş haline de yan ürün diyoruz.
Ee, ana ürün Markovnikov'a uygundur. Evet. Pi bağı sigma e, bağlarına dönüşür. Evet, pi bağı açılır. İki tane sigma bağı oluşur. Doğrudur. Oluşan ürün, ürün doymuş bir haloalkandır. Yani halojen içeren alkanlara haloalkan deniyordu. Kaçırmış olan öğrencilerimiz varsa bunu hatırlatalım. Ana ürünün adı bir kloropropandır. Hayır, iki kloropropandır. Çünkü iki de klor. Bu yanlış. bir ve iki numaralı karbon atomlarının hibritleşme türü değişir. Evet, burada S P kareydi. Sonra S P küp olacak. S P kare S P küpe dönüşmüş olacak. Evet sevgili dostlar, e, konumuz burada bitiyor. Sorularımız burada bitiyor. Umarım e, alkenlerin reaksiyonlarını anlamakta e, hayatınızı kolaylaştırabilmişimdir. E, bir sonraki derste görün, görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Lütfen.